Selamlar gençler ve kendini genç hissedenler, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum bir cuma akşamı. Yarın cumartesi imza günümüz var. Suadiye'de Penguen Kitabevi'nde İstanbul imza günü. Daha önce İzmir yaptım, Bodrum yaptım. Şimdi sıra İstanbul'a geldi. Yarın cumartesi, yarın saat on sekizde Suadiye, yani Bağdat Caddesi'nde Penguen Kitabevi'nde imza günüme beklerim İstanbul'da olanları. Hem imza olacak hem sohbet. Seviyorum o imza günündeki sohbetleri, seviyorum. Güzel oluyor. Uzun süredir de böyle ayrı gayrı vardı aramızda. Şimdi İstanbul'da bir buluşalım yarın, daha sonra Ankara. Ankara'ya buradan selamlar. Ankara'ya geleceğim inşallah. Güzel bir imza günü yapacağız önümüzdeki haftalarda. Şöyle söyleyeceğim. Bugünkü konumuz aslında nereden çıktı önce onu bir söyleyeyim. <laughs> Ya şöyle, şöyle önce konuyu söyleyeyim. Hayır, önce konuyu söyleyeyim. İlk görüşmede adamı nasıl aşık edersin? Üç tane yöntem var. Bak, üç yöntem. Bunları yapacaksınız. Büyük olay. İlk görüşmede adamı aşık edeceksin. İlk görüşmede seninle ilgili izlenimi çok önemli. Bunu biliyorsunuz zaten. Hani bir insanla da ilk tanışmada ona verdiğin duygu, seninle ilgili hisleri falan önemlidir ya, muazzam. Konu şuradan çıktı aslında. Bugün videolar çekiyorum ama şöyle bir konu oldu. Bizim ekibimizde, isim vermeyeyim. <laughs> Benim taktığım lakabıyla Cimcime bir kız var. yirmi bir yaşında. Ben Cimcime diyorum. <laughs> Çok tatlı. Biraz da flörtöz böyle. Yeni bir çocukla işte flört ediyor sosyal medyada. Bugün bana dedi ki hocam dedi akşam ilk görüşme var, işte çocukla hani bir görüşeceğiz, taktik var mı falan. Ben dedim ki bir dakika, akşam videoyu izle. <laughs> çünkü, çünkü sizlerle paylaşmak istedim. Bu durumda olanlar vardır. Şimdi hafta sonunu boş geçmeyen, verimli çalışan bir ekip var. Buluşmalar, date'ler, flörtler falan takılan bir ekip var yani. Muazzam derecede güzel bir trafikle çalışıyorlar, yaşıyorlar. Cumartesi, pazar birileriyle böyle bir görüşmeler oluyor. Dolayısıyla bir erkeği ilk görüşmede öyle bir şekilde etkileyebilirsin ki var ya, bu işin şakası yok, biliyor musun? <laughs> Yaramazları biliyorum, o flörtözleri. Sizi biliyorum ben. Bu işin şakası yok. Bak, futboldan bir örnek vereceğim. Bazı kızlar futbolla alakalı ama şimdi şu örneği herkes anlayacaktır. Bir maça başladın. Daha ilk dakikalarda golü attığında maçı kazanma olasılığın çok yüksek. Çünkü karşı tarafı direkt bastırıyorsun. Yani doğru hamleyle başlıyorsun. beşinci onuncu dakikada golü atıyorsun, iş bitiyor. Buluşmada mekanı belirlediniz. Gittiniz oraya. Adam karşıdan geliyor. Dedin ki beğendin. Dedin ya fena değil, bununla flört olabilir falan. Yani şimdi çok kötü bir intibası yok diyelim. Geliyor, üstünde işte kendimden örnek vereyim. <laughs> Mavi bir gömleği var üstünde. Dedin ki daha otururken merhaba merhaba işte ben bilmem ne, tanıştın falan. Dedin ki ya bu gömlek senin favori renklerinden biri mi bu renk falan. Diyecek ki ne alaka? Aa yok, gerçekten yakışmış çünkü bu renk seni açmış. Daha adam otururken bak masadasınız, daha tanıştın, bismillah oturuyorsunuz. Diyorsun ki ya bu senin favori rengin falan mı? Çok yakışmış sana. Direkt bir sıfır öndesin. <laughs> Direkt bir sıfır öndesin. Bak direkt bir sıfır öndesin. Ya bu işin şakası yok. Şimdi bu övgü, pohpohlama meselesi falan değil. Zaten bu videoları izliyorsanız bir taktik almak için izliyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam nasıl davranacağım falan, taktik var mı? Ben de size taktik veriyorum yani. Bütün amaç bu.
Daha ilk anda o adamı etki altına almak ve sizi daha dikkatli dinlemesini sağlamak, yani masadaki dikkatini almak için daha tanıştığınız anda güzel bir şey söyleyin. Şu değil, aha çok yakışıklıymışsın ya falan değil. Çok saçma. Orada ince bir çizgi var. Yani adamı yüceltirken de abartmayalım yani. Sadece üstündeki bir şeyle ilgili. Özellikle renkten gidebilirsin. Çok güzel olur hem de. İşte siyah bir tişört giymiş, atıyorum. Aa siyah seni açıyormuş ya, gerçekten beğendim, güzel yakışmış sana. Dediğin anda daha masaya otururken, daha muhabbet başlamadan sen maçı kazandın aslında. Çünkü adam artık sende. Adam artık sende. Bu muazzam derecede önemli bir şey. Ona olan ilgini belli ettin. Onu gerçekten de böyle konfirme ettin, onayladın. Onaylanma ihtiyacı hem kadınlarda var hem de erkeklerde. Daha otururken seni daha dikkatli dinleyecek. Bu çok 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 önemli. İki, direkt ikiye geçiyorum bak. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Şöyle bir olay var. Kötü bir günündesin mesela. Yani akşama buluşman var ama kötü bir günündesin. O gün buluşmayı yapma. Çünkü moral motivasyonun yüksek olmalı. Yani kendini iyi hissetmelisin. İyiden kastım neşeli ve mizahlı. Yani gülmek, eğlenmek, güzel vakit geçirmek istemelisin. Şimdi ilk görüşme, daha tanışma anı, karşı tarafı tanımak istiyorsun, sorular soruyorsun. Hep söylüyorum, erkeklere sorular sorun, anlamaya çalışın yani. Onu konuşturun biraz. Çünkü konuşurken açık verebilir. Hani garip düşünceleri, garip fantazileri varsa, kafasında garip garip şeyler varsa konuşurken bunu anlayabilirsin. Ağzından kaçırır bunu. Onun için o sadece dinlemesin, konuşsun, sorular sorun ama ana hattınız, ikinci maddedeyim bak. Ana hattınız hep neşe. Yani neşeli ve keyifli olun. Ya hocam ben ilk görüşmeye gittim ama o gün günümde değildim, iyi hissetmiyordum. E gitmeseydin o zaman. İptal et son dakikada, sıkıntı değil. Ya çok garip bir şey oldu, bir kaza yaşadım, bugün görüşmesek olur mu de gitme. Modunda değilsen gitme. İlk görüşmede kötü bir intibaya girerse, negatif, agresif bir kadın derse bir daha görüşmez. Görüşse bile aklı artık orada değildir. Zoraki görüşür. Onun için ilk görüşme önemli. Yani gününde değilsen, hani bazı günler kendimizi iyi hissetmeyiz. Yani günümde değilim. Sabahtan beri üstümde garip bir hava var falan. Ya bugün kendimi iyi hissetmiyorum, verimli değilim, kafam bir dalgın, üstümde böyle görünmez bir kara bulut var dediğimiz günler vardır ya, her insanın vardır. Öyle bir gün akşamına görüşmeyi iptal et. O kesinlikle doğru bir şey değil. Dolayısıyla modunda, gününde olmalısın, neşeli olmalısın. Şimdi ikinci madde içinde bir şey daha söyleyeceğim, sonra üçe geçeceğim. Şöyle bir şey var. Bazı kızlar muazzam büyük bir beklentiyle gidiyor. Yani daha <laughs> ilk görüşmede <laughs> mümkün olsa düğün pastasıyla gidecek abla yani. Gelinlik de yanında böyle, hani pakette duruyor böyle. Hani tanışalım ama hemen evlenebiliriz gibi. Bu yanlış bir şey. Bu beklenti birçok kadını, siz izliyorsunuz yani aranızda vardır böyle durumda olanlar, büyük bir hayal kırıklığına uğratıyor. Bu beklenti nedir? Yani bir erkeğin anlaması mümkün değil ama soruyorum. Nedir yani? Hani bu kadar büyük bir beklenti. Ya hocam tanıştık, muazzam derecede anlaştık, evlenir miyiz?
<laughs> Yani dehşet bir tanışma oldu hocam, evlenir miyiz? Nedir bu olay? Yani daha tanıştığın adamla evlenme olayı nedir? Adamı daha tanımıyorsun tam ablacığım, biraz bekle, biraz bir mesafe koy olaya. Yani bu yoğun beklenti hayal kırıklığı oluyor. Daha kötü bir şey söyleyeyim. Karşınızda oturan o varlık, o eril enerji varlığı <laughs> bunu hissediyor. Yani diyor ki aha çok büyük beklenti var. Kaç abi, kaç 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 kaçıyor yani. Çünkü beklenti erkeği kasar. Yani daha ilk görüşmede beklenti çok gariptir erkek beyni için. Onun için adamı tanımaya çalışın. Güzel vakit geçirmeye çalışın. Şimdi üçüncü maddeye geçiyorum. Fişek gibi. Kesinlikle görüşmeyi siz bitirmelisiniz. Bu çok önemli. Birçok kız bunu yapmıyor. Şöyle olaylar geliyor. Özellikle Adile Sor'dan mesela geliyor. Diyor ki hocam ilk tanışma dört saat sürebilir mi? Ya mükemmel bir uyum vardı. Sohbet ettik, muhabbet, saatler geçti falan. Ben de diyorum ki niye dört saat sürüyor ilk buluşma? Hiç mi videolarımı izlemiyorsun? Daha önce bu konudan bahsettiğimi görmeyenler lütfen hani kalem kağıt var ya, notunuzu alın. İlk görüşme dört saat süremez ablacığım. Süremez. Bak saçlarım döküldü, daha da fazla dökmeyin. <laughs> Yani dört saat ilk görüşme doğru değil, doğru değil, doğru değil. Neden? Çünkü erkek dener, der ki bakalım bu kızın başka işi gücü var mı, yoksa hayatının merkezine beni koymaya hazır mı? dört saat beş saat oturayım. Böyle bir şey yok. Maksimumu söylüyorum. Bak notunu al. Maksimum iki saat. bir, iki çok kolay sayması bak. bir, iki. iki saati geçmeyecek. İlk görüşme iki saati geçemez. Adama aşık oldun, delirdin. Oha ben bununla evlenirim falan. Yine de umurumda değil. iki saatten fazla orada oturamazsın. Yanlış bir şey bu. Yanlış gidiyoruz yani. Bir yerlerde hata var. dört saat diye bir şey yok. Adam diyecek ki aha beş saat otursak oturacaktı yani. Demek ki bu kızın olayı bu. Yani tamamen cepte. Cepte görür. Erkek beyni öyle. dört beş saat oturulmaz. Yani şimdi senin bir özel alanın var. Başka işin gücün var. Siz muhabbet harika gidiyor. bir bir buçuk saat bak iyi ısındınız. Yemekler yendi. Hadi yarım saat daha. Hadi bonus verdim. <laughs> iki saat oldu. Kalk oradan. De ki ya benim de bugün bir görüşmem var. Kuzenlerle buluşacağım. De salla gitsin, salla. Kuzenlerle buluşacağım. Ya da işte ya bir görüşmem vardı, işte bir aile birliği böyle ziyaretimiz var. Teyzemlere gidiyoruz de bir şey söyle işte. Bir şey söyle. De ki kalkmam lazım. Ya da de ki eve bıraktım bazı işler var. Bir sunum hazırlayacağım. Dolayısıyla ben gideyim, biraz bilgisayarda işim var. Çok memnun oldum. Şu çok önemli bak. Şu cümleyle bitirmelisin. Bak şu cümleyle bitirmelisin. Uzun zamandır bu kadar keyif almamıştım. Gerçekten seninle olmak harikaydı. Notunu al bak. Uzun zamandır bir görüşmeden bu kadar keyif almamıştım. Seninle olmak harikaydı. Ne yaptın? Görüşmenin başında güzel başladın. Yani maça bir sıfır önde başladın dedik ya. Dedin ki aa bu renk sana çok yakışmış ya. Gerçekten favori rengin galiba. Bu renk sana çok uyumlu falanla başladın. Mükemmel başladın maça. doksanıncı dakikada bir gol daha attın bitirirken. Dedin ki uzun zamandır böyle vakit geçirmedim ya. Seninle olmak harikaydı dedin. Ondan sonra müsaade istedin. Devam ederiz ya, daha sonra tekrar görüşürüz dedin. Ne zaman görüşüyoruz demiyorsun, yasak. Ne zaman işte arıyoruz, haberleşelim, görüşelim haftaya demiyorsun. Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Bunların hepsini unutun. Böyle bir şey yok. Adamın içine düşmeyin.
<laughs> İçine düşüyorsunuz. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Geliyor bana çünkü bana bilgiler geliyor. Bunlar yok. Diyorsun ki e, tamam o zaman haberleşiriz. Çok iyi vakit geçirdim. Kendine iyi bak. Kusura bakma gitmem lazım. Dedin, kalktın, gittin. Olay bu. Görüşmeyi sen bitiriyorsun. Bakın bu muazzam önemli bir şey. Hata yapıyor. Ya altı saat ilk görüşmede oturduk. altı saat sen tanımadın bir adamla niye görüşüyorsun ya? Adamı tanımıyorsun daha. Adam kim? İn midir, cin midir, nedir? İyi niyetli mi, kötü niyetli mi? Hiçbir fikrin yok. Sen diyorsun ki altı saat takılayım. Why? Neden? Anlamıyorum yani. Yani ben kırk yıllık arkadaşlarımla altı saat oturmam yani. Bir saat hele erkeklerle buluştuğumda bir saat zor tahammül ediyorum. <laughs> Saçma erkek muhabbetleri var çünkü. Şimdi bir olay anlatacağım bitirirken. Bu da hani işte üstüne böyle bir kaymak olsun, tamam mı? Bu şekilde kaymağı sürüyorum. Şöyle bir şey var. Bir arkadaşım var çok yakın. Alfa bu, sırtlan değil. Bir kızla yazışıyordu, bana da danışıyordu böyle. Abi bak kız bu böyle yazdı falan. Ben de diyorum ki saçmalamasın diye şunu yaz bunu yaz falan filan. Sonra buluşacaktı bunlar. Buluştular, sonra ben aradım. Dedim ki ne oldu oğlum görüşme falan. Kız da böyle hanımefendi biri. Abi dedi hiç beklediğim gibi geçmedi. Aslında ben dedi bayağı bir hani ilişki yaşayabileceğim bir kız. Düzgün bir kız falan. Bankacıymış kız işte neyse. Ama beklediğim gibi geçmedi. Çünkü dedi ben nasıl kendimi ifade edeceğimi bilemedim. Çünkü kızdan hiçbir sinyal alamadım. İlk görüşmede bu hatayı yapan çok kız var. Bakın bu videonun başında bir şey söyledim. Daha ilk gördüğünüz anda adamı resmen aşık etmek istiyorsanız güzel bir cümleyle başlayın. Direkt. Hiç beklemediği bir yerden girin. Aa güzel bir renk ya, sana yakışmış, gerçekten hoşuma gitti derseniz müthiş bir şey. Hem de sinyal vermiş oluyorsun kibar bir şekilde. Adamın içine düşmeden. Yani kıyafetiyle ilgili bir şey söylemek iyi bir şeydir. Ama bazı kızlar var ilk görüşmede ben hiç güzel bir şey söyleyemem, o söylesin. Ben bir şey yapamam, ben işte elimi kaldıramam, ben prensesim, ben kolumu kaldıramam, adam bana sürekli övgü yapsın, sürekli beni övsün, sürekli işte peşimde koşsun da ben hiçbir şey yapmam diyen kızlar var. Mesela böyle alfa bir adamı kaçırdı o kız, bak çok net söylüyorum, alfa yani. Diyor ki abi güzel bir şey söyleyeceğim ama kız o kadar agresif, o kadar negatif ki yani söylesem de bir işe yaramaz diye düşündüm. Kızdan hiçbir sinyal alamadım yani. Bu sefer güzel bir şey söylediğimde ne var bana mı sarkıyorsun diyecek, bir şey diyecek. Agresif bir tonda gitmeyin görüşmeye. Gününüzde değilseniz gitmeyin. Hani bugün bir adam döveceğim diyorsanız gitmeyin. <laughs> Çünkü adamlar korkuyor. Ya alfalar da korkuyor. Diyor ki ya şimdi bu kız galiba bana tokat atacak falan. Böyle abla biraz agresifmiş, biraz maskülen. Bu sefer bizim çocuk da naif bir çocuk, korkmuş. Şöyle bir şey var. Hafif sinyaller atmak, hafif beğeniyi belli etmek, hafif böyle ufak ufak hareketlerde bulunmak iyidir. Ama tekrar söyleyeceğim ki beni tanıyanlar biliyor. İlk görüşmeden sonra yok eve gitmek, yok işte yakınlaşmak, yok işte fiziksel dokunmalar falan kesinlikle yok. Bunlar yasak, bunlar yok. Çünkü bu belki sizi deniyor, hani bir yemliyor yani böyle amiyane tabiriyle yem atıyor. Buralara gelmeyin. Bunlar basit taktikler. Deyin ki abi bir dakika ya yeni tanıştık, ne oluyor, hayırdır? <laughs> Nedir bu yakınlaşmalar falan, hiç hoşlanmam, hayır falan deyin, çizgiyi çekin. Eğer öyle şeyler olursa. Fakat beğeninizi ufak ufak cümlelerle ifade edin. Çünkü adam da beğenildiğini, Bilmek istiyor ve o şekilde sinyali alınca bazı adamlar duygularını daha kolay ifade ediyorlar. Sinyal bekliyor yani. Bir iki ufak sinyalle adamı tamamen etki alanınıza alabilirsiniz. Ya şöyle bir şey var. <laughs> Bizim cimcime bu akşam buluşacak diye taktikleri vereyim dedim. Çünkü bu durumda olan birçok cimcime olabilir. Sizleri sevdiğimi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aa, yarın, yarın imza günü Suadiye Bağdat Caddesi Penguen Kitabevi saat on sekizde yarın cumartesi imza gününe İstanbulluları bekliyorum. Cansınız.